Turizm geriliyor. Geriliyor. Edirne iki buçuk milyon. Diyarbakır dört milyon. Urfa beş milyon. Mardin üç buçuk milyon. İzmir niye turizmde atak yapmıyor diye o zaman turizme yatırım yapalım diye yola çıktık. Güzel bir şehir oteli planladık. Davet ettik sağ olsun Mövenpik'in genel müdürü, Hilton'un genel müdürleri geldi. Oteli gezeceksiniz, göreceksiniz. Dediler ki valla biz ressam olsak böyle bir otel, şehir oteli çizemeyiz. Nasıl hesapladınız? Sağ olsun Ali Karakuzulu çok ince sık dokudu, böyle güzel bir otel yaptık. yüz milyon lira gibi bir yatırım yaptık buraya. İzmir'e helal olsun. İzmirlerin ana sütü gibi helal olsun. İzmirler gelsin böyle önemli konuklarını burada ağırlasın. İngiliz düşünür der ki öğüt vermek kolay ama örnek olmak çok zordur. Biz hep ticari hayatımızda örnek olmak için mücadele ettik. Bu da örnek olan denizin içinde bir toplu iğne kadar önemli olan bir yatırımdır. Burayı biz arkadaşlarımız gelsin bizimle basın emekçileri olarak onlarla aşkla, yürekle yıllarca iş yaptık, siyasi toplantılar yaptık, sivil toplum kuruluşları basın toplantısı yaptık. Dedik ki bir de bu hafta sonunda arkadaşlarla yapalım. Buraya geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Allah çoluk çocuğunuza, ailenize sağlık ve mutluluk versin. Biz de emekçiyiz. Hiçbir patron falan holding holding değiliz. Sırt hamallığından geldik. İzmir'de altmış yıldır nakliyecilik yapıyoruz. Yük bindirir, yük indiririz. Ama İzmir'le ilgili önemli bir projeler yaparız. Gerek ticaret odasında, biliyorsun ticaret odasında da eskiden Zeki de oradaydı. Ali Karakuzulu da şu anda meclis üyemiz. Ben de ticaret odasında kırk yılımı doldurdum. kırk yılda böyle seçim kaybetmeyen bir adam daha bulamazsınız. Biz de demek ki insanlar bizi benimsiyor, şey yapıyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah çoluk çocuğunuza sağlık versin.
Amin.
Ülkemize birlik beraberlik versin.
Amin.
Ülkemizde barış rüzgarları esiyor. İnşallah kan dökülmez. İnşallah ülkemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir barış havası eser. Buradan Ege'nin kıyısından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış rüzgarları estirerek bu barışın devam olması için hepimiz hep beraber dua edelim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.